Herkese merhabalar. Cumartesi günkü Adana programını değerlendirmeye çalışacağım. Adana'da zorlu bir program var. Kolay bir program değil. Kendi oynayacağım şablonu paylaşacağım. Bir de daha küçük oynamak isteyenler için bir ayak alternatif bir tek vereceğim. <clears throat> Tabii herkes büyük oynayamaz. O yüzden 80-90 lira civarında da bir şablon paylaşacağım. Ama benim gibi ortak oynamak isteyenler, ortak oyun yapacak olanlar dediğim ayakta tuttukları atları veya benim önerdiğim isimleri yazarak 3-4 ortak, 5 ortak daha geniş bir oyunda yapabilir. Adana programı zorlu bir program. Onu söylemek istiyorum öncelikle. Bakalım ne olacak, nasıl geçecek. Şimdi gene bir hatırlatma. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Yani videolarımızı beğenirsek daha erken, daha düzenli saatlerde yayınlar yapacağız. Daha çok videolar paylaşmaya çalışacağım. Böyle geçe kalmayacak inşallah. Evet, şimdi geldik günün dördüncü koşusu. Altılı Ganyan'ın start vereceği ayak. 15.30'da handikap 14 mücadele. Arap atlarının zorlu bir mücadelesi. 1300 metre <clears throat> 1300 metre kum pistte koşulacak. 6 numaralı çifte telli ile başlayacağım. Bir önceki üçüncülüğü mükemmeldi. Zorlu rakipler yanındaydı. Favori hanesinde önereceğim bir isim Kaysberg temsilcisi. O yarışını yaparsa şansı çok yüksek olur. 7 numaralı Çıkmazoğlu diyeceğim daha sonra. 61,5 kilo ama son birinciliğinde sürpriz bir yarışa imza atmıştı. Tekrardan benzer bir performans gelebilir. 3 numaralı Büyük Kenan. Yarış biraz sürate binerse, sonlarda da yetiştirebilirse Gelibolu temsilcisi bu isim bana göre 3. şansı hak ediyor. Şanslı olacaktır. Daha sonra 12 numaralı Baba Ramazan, Yakup Bey temsilcisi. 10 boy startta kalıp bile bu grupla baş edebilen bir isim. Gücünü yansıtırsa muhakkak iyi yerlerde bitirecektir. <clears throat> 2 numaralı Kusursuz Güç. Ön tarafta yarışı kabullenecek isimler olsa da çok seri bir isim. Numarayı alırsa sonlara kadar kısa mesafede direnebilir ve 11 numaralı Baş Kasap. Dörtlü jenerasyonu temsil ediyor. Son yarışı güzeldi. Ben bu isimden güzel bir sürpriz bekliyorum. Küçük oyunlara 6, 7, 3, 12, 2 ve 11 yeterlidir. Bana göre bu isimlerle küçük kuponları geçebilirsiniz. Daha geniş oynayanlara 5 numaralı Can Katan, kısa mesafeleri daha iyi koştuğunu düşünüyorum.
10 numaralı Uçan SS, Uçanoğlu temsilcisi. AGF'de zaten ön planda isimlerden biri. 8 numaralı Duayenoğlu, bir başka dörtlü jenerasyon temsil eden isimlerden biri. Performansı bana çok tatminkar gelmedi. Hani koştuğu rakipler olarak bu gruba kıyas yapınca. Yine de son 3 yarışından ikisini kazandığını unutmamak lazım. 1 numaralı Dünür kalite kalitedir. Kaysbert yavrusu ağır kilosuna rağmen. 4 numaralı Bersun Ateşi, Ateş Topu temsilcisi, zaman zaman ters yarışlar yapabiliyor. Bu isimleri de geniş kuponlarda değerlendirebilirsiniz. İkinci ayak <clears throat> saat 4'te koşulacak handikap 14 mücadele 4 yaşlı Arapların 1200 metre kum pistteki mücadelesi. Burada favorim 5 numaralı Nitrojen olacak. Son yarışı beklenenin altında kaldı ama daha hayatının ikinci yarışı olduğunu unutmamak gerek. Ben çok potansiyelli bir isim olduğunu düşünüyorum. Favori hanesinde önereceğim. Biraz daha sabırlı gidebilirse önde giden isimlerin hemen arkasında, hemen dibinde konumlanıp düzlükte düzlük dönüldükten sonra alacağı liderliği geriden gelenlere direnerek aynaya kadar taşıyabilir. Favorim. Daha sonra 2 numara Asil Nefes Ferit yardımcı tercihi var. Berksoy yavrusu, kanatta ortada, annesi de bir Tatarcık yavrusu. İkinci şans verdiğim isim olacak. Daha sonra 14 numaralı Sırt Tutan çok uygun kilosuyla ben çok iyi bir yarış bekliyorum Eskişehirli temsilcisinden. 4 numaralı Gülbiten Ahmet Çelik'le start alacak. Son 3 yarışındaki performansı ortada, ilk 2'den düşmedi. 13 numaralı Tan Yıldız bir türlü tam beklenen yarışını koşamadı ama bugün ben iyi bir performans bekliyorum. 12 numaralı Gözlüce, Özgünan Aydanas, annesi bir batiskaf yavrusu. Çok harika bir orijini var. Yani bu grupların atı değil ama bir türlü de o beklenen performansları gösteremiyor. Çıkış yapabilecek isimlerden biri de odur. 9 numaralı Durdur Beni, Şimşeğinoğlu temsilcisi, doğudan gelip sürpriz bir yarış yapmıştı. Gene yapabilir. 10 numaralı Gizmen, Maiden'dan çıkmış olsa da kolay grupta iyi kazandı. Bu grupta da devam ettirebilir o formunu. 8 numaralı Aringül'ü, %2'lik AGF'sine rağmen bu Yakup Bey temsilcisinden ben bir sürpriz bekliyorum. Aringül'ünden. 6 numaralı Macarovic, Kaysbert yavrusu. Son dördüncülüğü zayıf gruptaydı. Ama zaten bu grubun da çok iyi bir grup olduğunu söyleyemeyiz. 11 numaralı Kırgüzel diyeceğim son olarak.
Sıralamayı tekrarlayacak olursam 5-2, 14-4, 13-12, 9, 10, 8, 6 ve 11. Şimdi burada bir isim var. Muhtemelen sorunlarından dolayı hem fasılalı koşuyor hem de gücünü yansıtamıyor. 1 numaralı Kırat Kızı. Ne zaman toparlarsa bu at değil bu grubu, bu grubun çok daha üzerine geçebilecek potansiyelde bir isimdir. 1 numaralı Kırat Kızı. Aklınızda olsun. Yani aradan geldi, bir koşu gördü. Ben biraz daha düşüneceğim. Belki kuponuma eklerim. Siz de bir bakın. Henüz tam gücünü sahaya yansıtamıyor gibi. Ama dediğim gibi potansiyelli bir isim. Geldim günün 3. ayağına, handikap 17 mücadele 2100 metre kum pist saat 4.30'da koşulacak. Şimdi burada bir ismi alternatif banko olarak önereceğim. Şimdi yarışa baktığımız zaman yarış önlerde kabullenecek isimler kim? Yılmaz'a muhtemelen numarayı alacak Hakan'ı Mispetay hemen arkasında gidebilir. Sonlarda gelebilecek Pro Lakers gibi isimler var. Benim favorim ve alternatif tek önerim Mispetay. Mendip temsilcisi, güzel bir kanatta var. Annesi Power Scott kızı olması nedeniyle mesafeyi de yapabileceğini gösteriyor. Zaten son yarışında da uzun da kazandı. Ben Yılmaz'ın normal tempolarda götüreceği yarışta Yılmaz'ın 2 boy, 3 boy hemen arkasında yarışı takip edip düzlükle beraber Yılmazhan'ı yakalayarak düzlükten sonra onu geçip geriden gelenleri direnip kazanabileceğini düşünüyorum. Güvenmeyenlere sürpriz birinciliği sonrası 3. kalan 7 numaralı Pro her mesafeyi kumda koşabiliyor. İlk rakip daha sonra 2 numaralı Şanlıtay. İstikrarsız bir isim ama koşmak isterse bu grupları geçebilir. 5 numaralı Lakers bomboş kilosuyla sevdiği kum pist ve mesafede sonlarda ismini duyurabilir. Ve 6 numaralı Kings Impact günün bombasını yapabilecek kalibrede bir isimdir. 4 alternatif tek, rakipleri 7, 2, 5 ve 6. Geldim 4. ayağa, 4 numaralı Neptün benim kazanmasını beklediğim isim olacak. 4 numaralı Neptün. Şimdi bu isim baktığımız zaman son yarışları çimde ve sentetikte gayet mükemmel koşmuştu. Sonrasında ara verdi. Burada soru işareti şu: aradan etkilenir mi? Kumu çimi kadar koşar mı? Bunlar dezavantajları, avantajları ise yarış önde kabullenecek ve rahatsız edecek kimse gözükmüyor oluşu. Ben Gidişat avantajı, gençliği, yeterli sayılabilecek avantajlarıyla dinçlik yarışı yapabilecek olmasından dolayı 4 numaralı Neptün'ü de kazanabilecek bir diğer isim olarak öneriyorum. Dileyenler 4 numaralı Neptün'ü de bank olarak işaretleyebilir. Rakip olarak dileyenler 2 numaralı Flashing Girl'ü kalitesiyle yazabilir. Grubun en sınıf, en klas ismi. Sorunlarından dolayı muhtemelen fasılalı koşuyor, aralıklı koşuyor. Ancak her ne kadar tempo istenilen seviyede yükselmeyecek gibi gözükse de, her ne kadar fasılalı koşsa da Flashing Girl, Flashing Girl'dür. Rakip arayanlara en ciddi rakip olarak önereceğim isimdir Flashing Girl. Ben burada iki ismi düşündüm ama eledim. Biri Alata, diğeri Valente'ydi. Valente'yi biraz performanstan, Alata'yı da biraz startı ağır alabiliyor. Uzunu daha iyi yapıyor. Hızlı yarış istiyor. Bu nedenle 1 ve 4'ü eledim ama at yazıyorsanız tercih size kalmış. Benim burada önerim 4 çizgi 2. Şimdi geldim günün 8. koşusuna. Şimdi burada kritik bir soru var. Sabahtan beri düşündüğüm ama çok net bir cevabı kendime veremediğim bir soru. Ama sizlerle şöyle paylaşacak olursam, yarışta ben buradayım diyen isimler bilhassa John Barleycorn. Bu isim performans olarak çok bariz ön planda ama önde giden atlar var. Yarbaşı gibi, Last Best gibi birkaç isim daha var. Kim numarayı alacak, kim bekleme yapacak, tam bir taktik savaşı. Taktik savaşını kazanan en şanslı isim olur. Ben burada John Barleycorn'u favori hanesinde önerdim. Daha sonra 2 numaralı Last Best diyeceğim. Kalitedir. Hazırlıkları yeterli. Güçlü orijiniyle önde bekleme yapıp düzlükte yapacağı atakları sonuç getirebilir. 1 numaralı Blackbird gene o da 2-3 gidip sonlarda veya 3-4 gidip sonlarda alacağı liderliği fotoya taşımak isteyecektir. Son olarak da doğudan gelenler kapalı kutu oluyor. 8 numaralı Yarbaşı. Son ayağa geldiğim zaman ben burada rakiplerine göre 3-5 kilo her ne kadar fazla olsa da sevdiği kum pistte, sevdiği mesafede en iyi jokeyle start alacak olan Ahmet Çelik'le 1 numaralı Gazınç diyeceğim. Açıkçası diğer taraftaki teklerimi alternatif önerdim. Onlardan birini de tek önerebilirdim. Tek konusunda çok kararsız kaldım. En son Gazınç'a gittim. Dediğim gibi rakipler uygun, pist uygun, mesafe uygun, gidişat uygun. Ben bu ismin kazanmasını bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.